Zeytinim Gemlik'ten izleyicileri merhaba. Bugün siyah zeytini nasıl muhafaza ederiz ondan bahsedeceğim. Zeytin yıkanıp terbiyelendikten sonra plastik ya da teneke ambalajlarda korunur. Zeytin uzun süre işlemeye devam eder. Bu zeytinin konduğu kabın içinde asit yapar. Plastik ambalajda daha net anlaşılacağı gibi bu asit kabımızın şeklini biraz bozmuş. İçe doğru çekmiş. Kapağını açıp hava alınca kabımız düzelecektir. Gördüğünüz gibi kabımız düzeldi. Bu tür plastik kaplarda aldıysak yiyeceğimiz kadar zeytini çıkardıktan sonra ağzını güzelce kapatıp ters çevirerek muhafaza edebiliriz. Eğer plastik kapta değil de tenekede aldıysak işimiz biraz daha kolay. Tenekelerin hava alması daha zordur. Kapağını açtıktan sonra tekrar kapatıp iyice bastırmalıyız. Hava almadığından emin olmalıyız. Ara ara ters çevirerek sallayıp teneke içindeki zeytinimizi muhafaza edebiliriz. Zeytinler direkt güneş ışıklarını almayacağı bir yerde, serin bir yerde muhafaza edilmelidir. Buzdolabına koymaya gerek yoktur. Teneke ambalajların ömrü plastik ambalajlara göre daha uzundur. Hava alması daha zor olduğu için teneke ambalajlarda çok uzun süre dayanabilir. Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.